Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni topladığım sistemi sizlere göstereceğim, tanıtacağım diyeyim daha doğrusu. Hemen şeye geçelim. Bir dakika. Üstüm biraz şey olabilir, ona şey yapmayın. Hemen şimdi size anlatacağım. Şimdi arkadaşlar kasamız Game Power Vertex kasası. Bunu bütün hepsinin linkini ve en ucuz fiyatlarını mı koysam direkt linkini koyarım ben size Trendyol'dan ya da şeyden vesaire, reklam olmasın. Neyse. Vertex kasası arkadaşlar, fiyatlarını şu an söylemeyeceğim. Ekrana ya koyacağım ya da aşağıda da yazar zaten. Bakarsınız güncelleniyordur hep. Vertex kasayı seçtim. Neden Game Power seçtim? Onu anlatayım önce arkadaşlar. Fiyatına göre yani bunun özelliğini taşıyan kasalar arasında en uygunu buydu. Yani bu tarzda istiyorum. Açık. Yani fanus mu deniyor artık ne deniyorsa, akvaryum mu her neyse. Böyle bir kasa istiyordum ve Game Over bunu gerçekten güzel yapmış. Eskisi kötüydü, kareydi. Bu biraz daha böyle bir uçları falan dönüşümlü kaviski gibi. O yüzden bunu beğendim. RGB kontrolü çok güzel. Fanları çok iyi. Bu arada içine gelen fanlarıyla ekstradan fan da ekleyeceğim zaten 3 tane daha. Kasadan memnunum. Kasa gerçekten serin bu arada. Normalde Game Power gibi markalarda biliyorsunuz insanlar almıyor. Yani az kişi alıyor. Sponsor değilim bu arada. Bu videoyu tamamen kendi isteğimle çekiyorum sizin için. Tarkov'da ne kadar FPS aldığımı, ne kadar mal olduğunu sizlere böyle göstereceğim. Diğer oyunlarda da bu arada iyi FPS alıyorum. Sadece Tarkov'dan değil ama Tarkov şu an biliyorsunuz optimizasyon bozuk bir oyun olduğu için ne kadar iyi sisteminiz olsa bazen alamıyor biliyorsunuz. Hatta kötü sistem bazen daha iyi veriyor gibi böyle değişik şeyleri var. Game Power kasa arkadaşlar gerçekten güzel. Ben size sistemin toplanmış halini göstereceğim. En son. Tek tek ben ne kadar anlatacağım size. Yani dediğim gibi bütün anakartları içine alabiliyor. ATX, MATX, Mini ATX bilmem ne, zart surt. Hepsini alıyor diye biliyorum. Özelliği o. Özelliklerine bakarsınız. Ya da ekranda yazarım. Şimdi içini açıyorum. Kasa çıkmayacak içinden. İçinden öbür aldığım parçaları söyleyeceğim. Önce anakarttan başlamak istiyorum. Şimdi anakartımız hemen dur bir saniye. Terliğimi çıkartayım. Arkadaşlar anakartımız B650. MSI anakart seçtim. MSI her zaman benim için iyidir. Yani her zaman MSI kullanırım. Eski bilgisayarımda da MSI anakartı var. Ondan önce de galiba MSI falan kullandım birkaç kere. Memnunum MSI'dan. Hem uygun ve kaliteli diye düşünüyorum. Ben öyle düşünüyorum. Yani kullandım uzun süredir, kaç senedir kullanıyorum aynı eski bilgisayarı. Bunun özellikleri arkadaşlar size hemen kısaca söyleyeyim. AM5 destekli zaten biliyorsunuz. Söylememe gerek yok.
Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane USB girişi var. 3 tanesi kırmızı olandan, yani ne demek oluyor bu? Gen 2 oluyor. 10 gigabit Type-C var. 10 gigabit Gen 2 var. Gen 2 USB pardon. Yani ben size söyleyeyim, onu anlayın. Gen 1 değil yani. Gen 1'de 4 tane var. Gen 2'de 3 tane var. Güzel bir şey bu. Flash BIOS buton var. Yani BIOS pilini çıkarmadan BIOS'u sıfırlayabiliyorsunuz arkadan. Bu çok iyi bir özellik bu arada. 4 tane RAM slotu var. Bu benim için gerçekten iyi. Çünkü ileride RAM ekleyebilirim. Şu an 64 GB takılı. Onu da göstereceğiz zaten şimdi. Ondan sonra başka önemli sizler için. Yani bununla bayağı hani 5090 da takarsınız. Ne bileyim Ryzen 9'un en üst versiyonunu da takarsınız. Da takarsınız yani. Öyle bir kart idare eder. 8000-9000 civarındaydı ben aldığımda. Şu an fiyatını bilmiyorum. İndirime de girmiş olabilir. Daha da artmış olabilir. Bilemem. Bakacaksınız ona artık, linkten falan açalım. İçini açmama gerek yok. Zaten içinde ne var ki bunun şu an? Hiçbir şey yok yani. Şimdi bir tane şey gelmiş. Ya da iki tane mi geldi? Bir tane geldi galiba. Bir dakika. Neydi bu, SATA mı? SATA şeyi geliyor bir tane içine ekstradan, hani kullanırsınız. Bir tane wireless'ı geliyor. Güzel bir wireless. Onu da göstereyim size. Kullanmıyorum ama ben sadece. Kablodan bağladım interneti. Yani bu. Şimdi hemen wireless'ı göstereceğim bir saniye. Arkadaşlar wireless mıknatıslı. Yani wireless dedim, Wi-Fi pardon. Wireless nereden çıktı? Wireless değil. Böyle bir şey. Böyle gemi yelkeni gibi. Jack girişli. Yani jack diyorum ben bunlara. Böyle arkadan kasada da yeri var bu arada. Anakarta uyumlu zaten. Anakartın yanında geliyor. Bununla internete bağlanabilirsiniz. Geçici bir süre size idare eder. Güzel bu arada. İyi çekiyor. Normal dışarıdan alacağınız şeylerden, Wi-Fi şeylerinden iyi çeker. Lakin ben kullanmam büyük ihtimalle bunu. Çünkü kablo varken niye kullanayım? Yayın yapıyorum bilmem ne. Bu olmaz yani. Bana gitmez. Hani zor durumdasınızdır, yetmemiştir paranız. Bunu kullanırsınız vesaire. Anakarttan sonra işlemciye mi geçelim? PSU'ya mı? İşlemciye geçelim. Arkadaşlar işlemcimiz <laughs> benim en sevdiğim işlemci. Bu arada bunun eski versiyonu var biliyorsunuz. Ryzen 7 5800X3D galiba. AM4 olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam oydu. Ya da on başka bir şey, neyse. Ben Ryzen 7 7800 müydü lan bu? 7800 mü? Bak unutmuşum. 7800 aynen. 7800 3D işlemcisi. Şu an memnunum. Ama keşke biraz daha para koyup bunun 9 3D'sini alsaydım. 9950 3D'si. Çok bir para oynamıyor arasında. Yani 5-6 bin lira falan, hani tabii kime göre çok, kime göre az da. Yani benim için çok değil aslında ama ben bunu aldım. Yükselteceğim büyük ihtimalle zaten. Yani bir sene içerisinde yükseltmiş olurum. En üst Ryzen 9'u alacağım yani. En üst 3D'nin 9'unu almayı düşünüyorum. Ekran kartı da aynı şekilde. Hemen hemen 5000'lerde falan alacağım yani.
Güzel bir işlemci, 8 çekirdek 16 teras var. Buna teras diyorum ben ona. Threads, yani sanal yani birisi var, 16 tane çekirdek. Şu ana kadar size ortalama bir şey söyleyeceğim. Ben testlere geçmeden önce. Şu an sadece kutuları anlatıyorum. İçindekileri gösteremiyorum. Bununla Valorant'ta 900 FPS görebiliyorsunuz. Ortalama 900 ile 700 arası falan. Ama tabii ayarlar. Yani yüksek ayarda 600 ile 550, yani 550-650 civarı bir şey oynuyor. Tam şey ekran kartıyla birlikte değiştirebilirsiniz. Yani büyük ihtimal ekran kartını yükselttiğimiz zaman otomatikman yükselecektir. İşlemci güçlü ama ekran kartım şu an biraz düşük kaldığı için yani buna göre çok, yani buna göre düşük gibi geliyor bana. O yüzden bir şey diyemiyorum. Şöyle koyalım. İşlemcimiz bu. Bu da 20.000 bandında diye hatırlıyorum. 19, 15'e de var mıydı bilmiyorum. Öyle bir şeyler gördüm ama internette belki değildir. Güzel işlemci. Yani çok böyle paranız belli bir miktardaysa dediğim gibi 9 yerine bunu alabilirsiniz. Bu da idare eder sizi bayağı. İşlemciden sonra en mantıklı geçebileceğimiz şey ekran kartıdır. İşlemci, anakart, işlemci, ekran kartı. Bu üçü temeldir yani. Ekran kartını arkadaşlar 4060 Ti seçtim. Neden? Şimdi bu ekran kartını çoğu kişi sevmiyor artık. Zaten 5000 serisi çıktı. Ben neden aldım? Fiyatı işlemciyle aynı 20.000 civarındaydı. Yani hatta 20.000'den azdı, 19.000 falandı. 4000 serisi, yani yeni bir seri almak istiyordum. 5000 serisine daha tam emin olamadım. Hani tam oturmadı şeylere falan. Bir de bilindik bir marka almak istiyorum. Yani Gigabyte gibi, Gigabyte, MSI, ne bileyim Asus. Ve bunlar 5000 serisinde pahalı olan şeyler. Yani bundan daha pahalı olduğu için 10.000'in üstüne ekleyin yani mesela 30-40. O yüzden ben de idareten 4060 Ti aldım. Buna da belli bir seviyeye gideceğim. Ondan sonra artık 5070, 5080 civarı bir şey almayı düşünüyorum ileri seviyede. Şu an biraz bununla idare edeceğim. Bunu şey yaptıktan sonra, yani yükselttikten sonra bunu da eski ikinci yayın bilgisayarıma takacağım. Yayındakini de satacağım büyük ihtimalle ikinci elden. 4060 gerçekten güzel. 8 GB. Ben bununla şu an Tarkov'u videoları çekiyorum. Yani son iki videomu bununla çekmiş olmam lazım. Kaliteyi siz oradan şey yapın. Yani şöyle düşünün. Kayıt alırken 60.000 bitrate, 40.000 bitrate verebiliyorum. Hem oyunu oynayıp yüksek ayarda oynuyorum bu arada Tarkov'u bununla. İşlemci falan. Yüksek ayarda oynayıp kayıt alıyorum. 1080p ve 60.000 bitrate falan veriyorum. Yani öyle de hesap edebilirsiniz. FPS video çekiyorum. Oyun tabi 90, 70, 80 öyle gidiyor. Yüksek ayarda bu arada, hani Tarkov'u yüksek ayarda oynuyorum şu an. Medium değil.
Ondan sonra PSU'ya geçelim. PSU çünkü önemli, bu üçünün birleşimi en önemlisi bu. PSU olarak bu markayı tercih ettim. Bilindik bir marka. Yani ben biliyorum en azından. Benim bilindik markalarım arasında. 750 Watt 80 Plus Bronze, yani 5070'te taksanız şu anki sisteme 4060'ı çıkartıp rahatlıkla besler ve kaliteli olduğunu düşünüyorum. Bronz olması birazcık uyandırabilirsiniz üzerinizde ama böyle bir markadan ben bir şey beklemiyorum. İnşallah <laughs> olmaz yani şu ana kadar olmadı. 2 ay falan oldu herhalde ya da bir ay. Güzel, fiyatı 5000, 4000, 3000 önce bir şeydi, tam hatırlamıyorum. Bakarsınız. Kaliteli bu arada. NX bilirsiniz. Bunun kasaları falan var. Bunu kullandım. 750 Watt artı 80 Plus böyle bir sisteme çok çok yetiyor, haberiniz olsun. Sıvı soğutmaya geçiyorum. Sıvı soğutmaya geçmiyorum hatta. Pardon. Şeyleri unuttum. Ne vardı? SSD. RAM. RAM'e bakalım. Arkadaşlar RAM'in kutusu boş olduğu için şimdi gösteriyorum ama arkadaşlar RAM'in özelliği yazıyorsa hemen okuyayım. DDR5 6000 MHz 64 GB, yani 2x32 olarak düşün, 2 tane RAM 32 32 64 6000 MHz CL30 olarak almışım Kingston'un RAM'lerinden. Kingston RGB RAM'leri bu arada. HyperRes mi? Yok, Hyper değil pardon. Kingston RGB işte. Kingston Beast, aynen Beast'ti galiba. Beast olandan güzel bir, bunu da tavsiye ederim bu arada. İyi. Kingston RAM ve SSD'ler de bence başarılı. Ve fiyatına göre çok uygun veriyor ve gerçekten kaliteli. RAM olarak 64 GB, çünkü böyle bir sisteme de 64 GB gerekiyor bence. Artık 32 lira kalmaya başladı. Bakıyorum. Soğutucu kaldı galiba. Sıvı soğutucuya bakalım. Evet arkadaşlar, sıvı soğutucumuz Havit. Havit sistemi, yani Havit, söylemedim. Havit markasına güveniyorum. Nedense yani Havit'i çok fazla görmedim şey olarak. Bir güven uyandırdı bana, isminden bilir artık. Bundan mı? Fiyatı da uygundu. Aldım, kullanıyorum. Gerçekten Ryzen 7 7800 3D'yi bence hakkıyla soğutuyor. Tabii ne kadar soğutacak, ne kadar gidecek onu da bilmiyorum ama değiştireceğim bunu da. Bu da değişecekler arasında. Ama şu anlık bir sıkıntım yok. RGB'si de kasayla uyumlu birlikte çalışıyor. Hepsi birlikte aynı rengi çalışıyor yani. İyi soğutuyor bu arada. Yani soğutması şu an iyi. Serin bir soğutma var. Yazın Antalya'da iyi soğutuyor. Bu da 3900 lira falan. Kasada 6000 liraya, onu da söyleyeyim. Görebilirsin. Başka bir şey kaldı mı? Kaldı. Evet. M.2 SSD. Arkadaşlar bunun da kutusu boş. Taktım çünkü. 2048 GB yani 2 TB. 7000 MB yazma ve okuma şeyi var. Şuradan da görebilirsiniz. Yani şurada yazıyor, görebilirsiniz. Odaklanırsa.
Buna da bir 6000 gitmiştir diye hatırlıyorum. Ortalama şu an burası 80.000 falan civarında olması lazım. Sistemi böyle topladım arkadaşlar. Şimdi sistemi size canlı göstereceğim. Bunları bir koyayım kutusuna. Çünkü ben böyle kutuları neden biriktiriyorum? Daha önceki sistemimde atmıştım galiba ya da attılar mı? O yüzden ikinci el olarak bazı şeyleri yükseltirken, satarken sıkıntı çekebiliyorsunuz. Yani fiyatlar çok fazla kırıyorlar. Kutu olayı fiyatı gerçekten etkiliyor. Mesela Ryzen 7'nin Tri işlemcisi 17.000 falan satılabiliyorken kutulu işlemcileri 20.000'den başlıyor. Yani 3.000 lira kutuya veriyorsunuz gibi gibi. O kutu premium hissiyat uyandırıyor ve satarken daha kolay satıyorsunuz. Şimdi monitörü de göstereyim, ondan sonra aldığım ikinci yeni ana monitörüm şöyle gösterebilirim. Bunu da şimdi canlı göstereceğim size zaten çalışırken. Arkadaşlar AUK'un 24,5 inç olması lazım. Modelini aldım. 240 Hz veya panel miydi? Ne panelde hatırlamıyorum ama bakayım. Yazıyorsa. Yazmıyor galiba burada. Allah Allah. Ne paneldi oğlum bu? VA panelmiş. VA panel. Yani VA paneli ben FPS oyunlarında daha iyi olduğunu araştırdığımda sonucuna vardım. Tabi ilerleyen zamanlarda 2K monitörü de almayı düşünüyorum. Farklı farklı monitörlerim de olabilir. Şu an zaten 3 tane monitörüm var. İkisi ana bilgisayarıma, biri yayın bilgisayarıma bağlı. Şöyle bir bakın. Üstü böyle. Üstte bir RTX takılı. Benim ekstradan. Şöyle biraz daha uzaktan bakarsak şey yaparsınız, görürsünüz. Yani güzel bir şeyi var. Şurada kabloları biraz saklayamadım tam. Onları sonradan ayarlayacağım. Şu şey mikrofonun şeyi bu arada. Ona şey yapmayın. Gördüğünüz gibi böyle bir aydınlatma ayarladım. Beyaz bir aydınlatma. Güzel, hoş duruyor. Tabii şu an kameradan dolayı biraz kötü duruyor olabilir size. Ama normalde yani kamera şu an yansıma yapıyor büyük ihtimalle. Ama böyle yani sistem bence gayet başarılı topladığımı düşünüyorum bu fiyata, bu performans. Monitörü şöyle göstereyim. Bu AUK monitörüm. Yine aldığım monitör. Bu ikinci şey monitör. Adını siz söyleyin. Samsung'un bir monitörü işte 144 Hz. Bunu chat ekranı olarak kullanıyorum. Şöyle. Şu an elimde de kameram var zaten. Bu kamera normalde bunun üstünde oluyor. Filan filan. Yanında da ikinci bilgisayarımın monitörü var. Onda klavyesi Razer falan, seti falan. Kulaklığı da Razer. Bu bilgisayar da iyi bu arada. Bunda da Tarkov oynanıyor. Ve Step of Tarkov'da falan 60-70 FPS alıyorum. Normalde diyeceksiniz ki niye bunu aldım o zaman? Çünkü bunda yüksek ayarda oynuyorum. Bunda no medium ayarda oynuyorum yani. Dediğim size. Bu arada klavyeyi tanıtmadım. Klavye mouse'u. Onlar da yeni. Mousepad'i de yeni aldım bu arada. Buna özel yani bu bilgisayara özel mousepad aldım. Bununki farklı. Şimdi onu da tanıtayım size. <laughs> Hazır gelmişken bir saniye. Bu Glorious Model D olarak geçiyor. Arkadaşlar bu mouse'da yani hep böyle bir şey almak istedim. Böyle değişik bir şey. Razer'dan sonra. Ama Razer'a tekrar döneceğim büyük ihtimalle ilerleyen zamanlarda. Şu an dediğim gibi ilk önce ekran kartı ve işlemci öncelik. Ondan sonra Razer'a tekrardan döneceğim. Çünkü Razer'ın ayrı bir havası ve kalitesi var bence. Ben öyle düşünüyorum. Bu da idare ediyor şu an. Kablolu ve kablosuz olarak çalıştırabiliyorsunuz. O yüzden çok hoşuma gitti. Onun dışında yani ele iyi oturuyor. Razer biraz daha hantal kalıyor. Ağır geliyor. Bu biraz daha hızlı ve ele daha küçük geliyor. İyi. Bir de klavye olarak bunu aldım. Fiyatlarına buna bakarsanız hatırlamıyorum bunları. GMM K2. Bunun şeyi çok güzel. Küçük olması hoşuma gitti. Küçük klavye hiç kullanmadım. İlk defa aldım. Ve hoşuma gitmeye başladı. Bunun da işte özelliklerinden biri bunun şeyleri çıkıyor. Gerçi her klavyenin çıkıyor galiba da. Ben ilk defa öğrendim bundan. Mesela şurada basacağım bir şey de dur yanlışlıkla bir şeye basmayayım. Mesela şuna basayım. Bakın sesi duyuyor musunuz bilmiyorum. Yani bu sesi duyuyorsanız yani şu an turuncu switch galiba bu ya da kırmızımsı turuncu bir switch'i var. Değiştirebiliyorsunuz switch'leri. Mekanik yapacağım ben bunları yakında. Mavi switch takacağım. Kolay çıkıyor bu arada ama şu an çıkarmayayım, boş verin. Böyle RGB'si var, ayarlanabiliyor, söndürülebiliyor, bir şeyler yapılıyor işte ayarları falan. Onları şimdi göstermeyeceğim ama detaylı videoları vardı zaten YouTube'da. Ben sadece kendi sistemimi tanıtıyorum. Böyle bir klavye, böyle bir mouse. Uzaktan bakın şurada dongle var. Şu. Bunu buna takabiliyorsunuz şuradan. Şöyle ucundan. Kulaklık olarak şu an ana bilgisayarımda böyle bir şey kullanıyorum. Buna da markası falan hatırlamıyorum. Bir şey aldım işte öyle. Kullanıyorum. Gayet iyi ses kasıyorum falan. Çünkü öbür sistemde Razer var. Razer'ları bozmak istemedim setup'ı. Full Razer kulaklık, mouse, klavye hepsi Razer. Onu bozmuyorum. O orası takılsın diye. Ben burada iyiyim şu an. Böyle arkadaşlar sistemim. Bu sistemde şimdi ortalama ben size FPS testini nasıl göstereyim? Full mark varsa mesela. Oyun FPS testlerini size şu an zor gösteririm. Bunu kapa şimdi. Full HD Nvidia Benchmark Run diyelim bir.
Bu niye tam olmadı? Ne oldu şimdi, çalışıyor mu şu an? 152 FPS. Evet. Şöyle bir bakın 155 FPS, 153 FPS. Öyle bir şeyler işte. Ben anlamıyorum bu testlerden de şu an iyi gibi. <laughs> Yani GPU'suna göre %99 kullanıyor GPU. 151 FPS falan alıyor şu an. Bence iyidir herhalde. Frames 5000 diyor. Gram %14. 159 watt çekiyor şu an herhalde. Bayağı. Şu an hızlandı, fanların falan sesi geliyor. Belki size de geliyordur. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar şöyle yüzümü çevireyim size. Elimden geldiğince içerik üretmeye çalışıyorum. Bu kadar sistem emek veriyorum. İnşallah siz de beğenirsiniz. Yani elimden geleni yapıyorum size. Şimdilik dediğim gibi hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.